Kış mevsiminde e, buzlanmadan kaynaklı kazaların artması nedeniyle kazazedelerin, e, sürücülerin aklına gelen ilk soru e, buzlanmadan kaynaklı kazalarda idarenin e, sorumluluğuna giderek tazminat talep edebilir miyiz? E, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun e, onuncu fıkrası, e, onuncu maddesi ilgili e, bentlerinde e, sürücülerin karayollarındaki güvenliğini, e, yol kontrolünü, e, trafik güvenliğini sağlamak için e, idareye yüklenen, belediyelere yüklenen e, yükümlülükler belirlenmiştir. Buna göre e, buzlanmadan kaynaklı her kazada idarenin sorumluluğuna gidemeyiz. İlgili kanun belediyelere e, yapım ve onarımından sorumlu olduğu yolların trafik güvenliğini e, sağlama yükümlülüğü getirmiştir. Buna dayanarak kaza mahalli yolda e, buzlanma nedeni eğer idarenin e, yapması gereken mevsim koşullarını, hava şartlarına göre tuzlama işlemini yapmaması veya buzlanma uyarısı e, levhası bulundurmaması gibi nedenlerse bunların açıkça e, kaza tespit tutanağına yazılarak e, sürücünün herhangi bir kusuru varsa ya da yoksa bunların da yazılarak e, tutanağın imzalanması gerekmektedir. Tabii kaza sonrası sürücü ya da kazazedeler e, bunu yapabilecek durumda olmadığından çoğunlukla burada e, trafik e, polislerinin dikkat etmesi gereken hususlardandır bu. E, bunun dışında bu tür e, kazalarda eğer şehir içinde meydana gelmemiş, şehir dışında meydana gelmiş bir kaza varsa e, bu da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğunda olup tazminat davası yöneltilecek olan kurum Karayolları Genel Müdürlüğü'dür. Bu tür tazminat davaları sadece buzlanma kaynaklı e, kazaları e, kapsamayıp e, yol durumuna göre yolun bozuk e, ya da e, trafik güvenliğine elverişli olmay- olmamayışı da yine idarenin sorumluluğundadır. E, Bakım ve onarımı zamanında yapılmayan, levhaları yenilenmeyen e, yollarda meydana gelen kazalarda da e, bu tür idarenin kusurları olduğu zaman tabii ki de kaza sonrası kaza tespit tutanağına mutlaka e, geçirilmek, kaza mahallinde gerekli fotoğraflama e, yapılmak suretiyle e, idarenin sorumluluğuna gidebiliriz.
Maddi ve manevi zararların yanında kazazedenin tedavi masrafları ile ölüm meydana gelmişse defin işlemlerinin masrafları da talep edilebilir. Araçta meydana gelen zarar ile aracın içindeki eşyaların uğradığı zararlar da mahkemeden talep edilebilir. E, kazazede hayatta ise bizzat kendisi talep edebileceği gibi vefat halinde birinci ve ikinci dereceden, dereceden yakınları ile nişanlısı ve bakmakta yükümlü olduğu kişiler de mahkemeden bu zararların tazminini talep edebilirler. Mağdur ölmeden önce, yani kazazede vefat etmeden önce bu davayı açmış, dava açıldıktan sonra vefat etmiş ise yine saydığımız kişiler bu açılan davaya devam edebilirler. E, yasada bu davayı açma süresi zararın öğrenildiği ve failin öğrenildiği tarihten itibaren bir yıl olmakla birlikte her halükarda kazanın meydana geldiği tarihten itibaren on yıldır. Bu süreler son- sonrasında dava açma hakkı zaman aşımına uğrar.
Ee, yine bu olay sonrasında, kaza sonrasında yaralanma meydana gelmişse tedavi masraflarıyla e, iş gücü kaybı oluşmuşsa, işte geçirilmeyen zamanın kaybı da talep edilebileceği gibi eğer vefat edilmişse, kazazede vefat etmişse yakınları destekten yoksun kalma tazminatı ile yakınları ölüm sebebiyle duyulan e, üzüntü ve acı nedeniyle manevi tazminat talebinde de bulunabilirler.